Merhaba arkadaşlar. Tarih öncesi dönem, ilk çağ, uygarlıklar konularıyla alakalı çıkmış soruları çözeceğiz. Aşağıdakilerden hangisi Mısır uygarlığının özelliklerinden biri değildir demiş. 2019 AYT'de çıkmış. Hieroglif adı verilen resim yazısını kullanmışlar. Evet, bunlar Mısırlılara aittir. Nom adı verilen şehir devletleri kurmuşlardır. Evet. Hititlerle Kadeş Antlaşması'nı yapmıştır. Evet. Milattan önce 1280 ilk yazılı anlaşmadır. Sınıfsız bir toplum yapısı oluşturmuşlardır. Hayır, bu medeniyet Mısır uygarlığı değildir. Ölümden sonraki yaşama inanmışlar. Evet, mumyalama sanatını bundan ötürü yapmışlardır. 2018 AYT'de çıkmış soruya bakalım. Tarih öncesi döneme ait bu yerleşim yeri aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Konya'nın Çumra ilçesinin 10 kilometre güneydoğusunda yer alır. Milattan önce 7000'li yıllardan kalma bir yerleşim yeridir. Neolitik çağa ait buluntulara rastlanmıştır. Penceresiz ve girişleri çatıdan olan kerpiç evler bulunmaktadır deniliyor. Konya'daki ilk yerleşim yerlerinden birisi olan Çatalhöyük'tür. Buradan da devam ediyoruz. Diğer bir sorumuz 2017 LYS'de çıkmış. Buna göre Mehmet'in proje ödevinin sonuç kısmında Sümerlerin aşağıdaki alanların hangisinde gelişme gösterdiğinden söz etmesi beklenemez. Paragrafı okuyalım. Sümerlerle ilgili bir proje ödevi hazırlayan Mehmet, projesinde Sümerlerin Mezopotamya uygarlıklarından biri olduğunu, Gılgamış, Tufan, Yaratılış destanlarını oluşturduğunu belirtmiştir. Bununla birlikte bu uygarlığın oymacılık, heykel ve kuyumculukla ilgilendiğine, sütun, kemer ve kubbe tarzını kullanarak tapınaklarını inşa ettiklerine değinmiştir. Son olarak Sümerlerin sulama amaçlı kanallar açtığına ve dört işlemi kullanarak çarpma ve bölme cetvelleri hazırladıklarına dikkat çekmiştir. Olumsuz bir soru kökü, hangisinden söz etmesi beklenemez demiş. Mimariye burada örnek var. Ne yapmışlar? İşte tapınaklar inşa ettiğine dair kemer ve kubbe tarzını kullanarak mimariye işaret var. Sulama amaçlı kanallar açmış, tarıma işarettir.
Bunun dışında heykel ve kuyumculuk sanata işarettir. Edebiyat da Gılgamış, Tufan, Yaratılış destanlarıdır. Astronomi ile ilgili herhangi bir bilgi verilmemiştir burada. Diğer soruya bakalım. 2016 LYS'de çıkmış bir soru. Aşağıdakilerden hangisi zigguratın kullanım amaçlarından biri değildir? Yine bir olumsuz soru kökü. Bildiğiniz gibi zigguratlar 3 veya 4 katlı yapılardı. Sümerlere aitti. En alt katını tahıl ambarları oluştururdu. Orta kısımlarda ibadethane, tapınak veya okul, en üst katı da rasathane olarak, gözlemevi olarak kullanırlardı. Ancak saray olarak kullanım amacı dışındadır. Diğer soruya bakalım. 2016 LYS'de çıkmış. Aşağıdakilerden hangisi bu dönemdeki icatlardan biri değildir demiş. 476 yılında Batı Roma Devleti'nin yıkılmasıyla son bulduğu kabul edilen ilk çağda Sümer, Mısır, Hint, Çin ve Doğu Akdeniz medeniyetlerinin katkılarıyla birçok icat yapılmıştır. Bu icatlardan biri değildir denilmiş. Yani hangisi ilk çağda yapılmamıştır demek istiyor. Baktığımız zaman kağıt, para, yazı, takvim gibi icatlar ilk çağa ait icatlardır ama barut daha sonraki dönemlerde, yani orta çağda bulunmuş bir icattır Çinliler tarafından. 900'lü yıllardan sonra icat edilmiştir. Diğer bir sorumuz 2016 LYS'de çıkmış. Bu bilgiye göre Anadolu ile ilgili olarak hangisi söylenemez? Anadolu göç ve ticaret yollarının üzerinde bulunması, iki kıtayı birbirine bağlaması, ikliminin elverişli ve topraklarının verimli olması gibi nedenlerden dolayı tarih boyunca birçok kültüre ev sahipliği yapmıştır. Şıklara bakalım. Yerleşmeye uygun olduğu, evet, ikliminin elverişli, topraklarının verimli, göç ve ticaret yolları üzerinde bulunması. Zengin yeraltı kaynaklarına sahip olması, evet, burada altını çizeceğimiz kısım yeraltı kaynakları. Burada yeraltı kaynaklarıyla ilgili herhangi bir bilgiye rastlamıyoruz. Kültür etkileşimin yoğun olduğu, evet, güzergahların geçiş noktasında olduğu için. Tarıma elverişli olduğu, toprakların verimli olmasından bahsediliyor. İklimin elverişli olmasından bahsediliyor. Jeopolitik konumun önemli olması, yine aynı şekilde göç ve ticaret yollarının üzerinde bulunması. Ancak yeraltı kaynaklarıyla ilgili bir bilgiye rastlamıyoruz.
Diğer bir sorumuz 2016 YGS'de çıkmış. Bu bilgiye dayanarak bu tür sorulara dikkat edelim. Kendi bilgimizi katmıyoruz. Bu bilginin dışına çıkmayacağız. Mısır'da durumlarından hangilerinin gerçekleştiği savunulabilir? Milattan önce 3000 yılında Mısır'da tahta geçen Kral Menes, Nom adı verilen şehir devletlerini ortadan kaldırarak Mısır'a tamamen hakim olmuş ve kendisine Tanrı unvanı vererek Tanrı Kral dönemini başlatmıştır. Bakalım. Siyasi birliğin kuruldu. Evet. Nereden anlıyoruz? Şehir devletlerini ortadan kaldırmış, Mısır'a tamamen hakim olmuş. Yani Mısır'daki birliği kurandır diyebiliriz. Birin olduğu şıkkı bekletelim, diğerlerini eleyelim. A ve B seçenekleri kaldı. Dini gücün tek elde birleştiği. Evet, kendisine Tanrı unvanını vermiş. Tanrı Kral dönemini başlatmış. Yani dini olarak en üst güç nedir? Tanrı'dır. En üst gücü kendisi temsil ediyorsa dini gücün tek elde birleştiği yargısına ulaşabiliriz. Üçüncü öncül ne diyor? Toplumun sınıflara ayrıldığı, toplumun sınıflara ayrıldığıyla ilgili bir bilgiye burada rastlamıyoruz. Feodal bir yapılanmanın ortaya çıktığı, tam tersine feodal bir yapılanma ortadan kaldırılmıştır. Diğer sorumuz 2015 LYS'de çıkmış bir soru. Aşağıdaki ilk çağ uygarlıklarından hangisi çivi yazısını kullanmamıştır diyor. Tabi çivi yazısını Sümerler icat ediyor. Ardından ticaretle uğraşan Asurlular Anadolu'ya doğru bunu yayıyorlar. O bölgeye yakın olan Urartular resmi yazışmalarında kullanmışlardır. Ve Hititler de aynı şekilde bu çivi yazısını kullanmışlardır. Ancak Fenikeliler bu alfabeyi kullanmamışlardır. Kendilerine ait bir alfabeleri vardır. Günümüzdeki Latin alfabesinin temelini Fenike alfabesinin oluşturulduğu söyleniyor. Diğer sorumuza bakalım. 1995 yılında çıkmış bir soru. Yukarıda verilen bilgilere dayanarak aşağıdaki genellemelerden hangisine ulaşılabilir? İlk çağda Mısır'da tarım ürünlerinden alınan vergilerin belirlenmesi matematiğin, Nil Nehri'nin taşma zaman hesaplanması astronominin, Nil sularının taşmasıyla bozulan arazi sınırlarının yeniden saptanması ise geometrinin gelişmesinde etkili olmuştur.
Evet, bir genellemeye bakacağız. Bu tür sorularda şıklar hep birbirine yakın olabilir ama içlerinde en genel ifadeyi bulmamız gerekiyor. İhtiyaçlar insanları bilimsel çalışmalara yönlendirmiştir. Evet, insanların ihtiyaçları bilimsel yönde çalışmalara yönlendirilmesine sebep olmuş. Coğrafi konum kontrol altına alınmıştır. Böyle bir bilgiye rastlayamayız. Doğa olayları kontrol altına alınmıştır. Buna da ulaşamayız. İnsanların yerleşik hayata geçmesinin bir nedeni tarımdır. Bu da bir genel bir ibare değil. İnsanlar arasında kültür benzerlikleri vardır. Bu da bizim istediğimiz şey değil. A seçeneği cevabımız. 1998'de çıkmış bir soru. Hititler'de tarih yazıcılığı ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi tarafsız tarih anlayışının bir göstergesidir? Evet, bir yorum sorusu. Günümüzde TYT tarzında bir soru. Yıllıkların Sümer çivi yazısıyla yazılması, yani hangi alfabeyle yazılsa yazılsın tarafsızlık özelliği göstermez. Yıllıkların kralların yaptıkları işler konusunda bilgi vermek için yazılması, burada daha çok icraatlardan bahsedilir. Burada da bir tarafsızlıkla ilgili bir bilgi bulamayız. Tam tersine yanlı olabilir. Kralların zaferleri kadar yenilgilerine de yıllıklarda yazdırmış olmaları. Evet, zafer kadar yenilgiden de bahsediyorsa tarafsız olduğunun göstergesidir. Yenilgi genellikle hoşa gitmeyen bir durum olduğu için tarafsızlığa gölge düşürülebilir. Onun için her ikisinden de bahsediliyorsa bu bilgi doğrudur. 1999 yılında çıkmış bir soru. Bu bilgi aşağıdakilerden hangisinin bir göstergesidir? Hattuşaş'ta bulunan ve Hititlerle Mısırlılar arasında yapılan Kadeş Barışı ile ilgili olan metinde anlaşmaya Hitit Kralı 3. Hattuşili'nin mührü yanında Hitit Kraliçesi Pudahepa'nın da mührü basılmıştır. Hangisinin göstergesidir demiş. Anlaşmanın eşit koşullar altında yapıldığının, hayır. İki devletin yöneticileri arasında akrabalık kurulduğunun, böyle bir bilgiye de rastlayamayız. Anlaşmanın uzun süre yürürlükte kalacağının, bununla da ilgili bir net bir bilgi yoktur. Kraliçenin devlet işlerine söz sahibi olduğu, evet, kralın yanında kraliçenin de mührünün olduğu devlet işlerinde kadının da kraliçenin de yetkili olduğunun göstergesidir. 1996 yılında çıkmış bir soru.
Frigyalılar Anadolu uygarlığına aşağıdakilerden hangisini kazandırmışlardır? Çivi yazısını hayır, Sümerler bulmuş. Altın ve gümüş parayı tabii parayı Lidyalılar bulmuştur. Tapates adıyla keçi kılından yapılmış kilimi dünya medeniyetine katmıştır. 2014 LYS'de çıkmış bir soru. Bir turist rehberinin Anadolu'da kurulmuş ilk devletler hakkında bilgi verirken aşağıdakilerden hangisini söylemesi beklenemez? İlk defa parayı kullandıkları söylenebilir. Bereket tanrıçalarına Kibele adını verdikleri doğrudur, söylenebilir. Çok tanrılı inanışlarından dolayı Anadolu'ya bin tanrı ili dedikleri, bu da söylenebilir. Ziggurat adlı tapınaklar yaptıkları. Evet, bu Mezopotamya uygarlığından Sümerlere ait bir uygulama idi. 2013 YGS'de çıkmış bir soru. Parşömen Bergama şehrinde icat edilmiş olmasıyla aşağıdaki olaylardan hangisi arasında doğrudan bir ilişki kurulabilir? Parşömen neydi? Parşömen bir kağıt türüydü. Bergamalılar keşfetmiştir bunu. Baktığımız zaman kağıt ile hangisi arasında doğrudan bir ilişki kurulabilir deniliyor soruda. Bergama Kütüphanesi'nin antik çağın en zengin iki kütüphanesinden biri olması deniliyor. Kütüphane demek, kağıt demek, kitap demek birbiriyle doğrudan bağlantısı vardır. Bergama Krallığı'nın bir vasiyetle Roma halkına bırakılması, bunun kağıtla bir ilgisi yoktur. Kültürle alakalı değildir. Bergama Krallığı'nın İonya ayaklanmasını destek vermesi, bu siyasi bir durumdur. İskenderiye Kütüphanesi'nin yakılması, bu kağıdın icadıyla ters bir durumdur. Roma'nın M.Ö. 129'da Bergama Krallığı'nı ele geçirmesi de siyasi bir durumdur. 2013 LYS'de çıkmış bir soru. İnsanların toprağı işleyerek tarımsal üretime geçtikleri, ilk yerleşim yerlerini kurdukları, yiyecek ve içecekleri korumak için kilden çanak çömlek yaptıkları çağ aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Tabi kilden çanak çömlek yapıldığı dönem ateş bulunduktan sonraki dönemdir. Eski taş devrinin sonunda ateş bulunmuştur. Daha sonra da yeni taş döneminde ateş sayesinde toprağa şekil verilerek ateşle pişitilip kullanılmıştır.
Bu diyalogta sözü edilen uygarlık aşağıdakilerden hangisidir? 2013 LYS'de çıkmış bir soru. Gökçen diyor ki, siyasi birliklerini M.Ö. 750'li yıllarda kurmuş, tarım ve hayvancılıkla uğraşmışlar. Tarım hayatlarında önemli bir yer tutmuş. Bereket tanrıçasına Kibele adını vermişler. Tarımı korumak için özel kanunlar çıkartmışlar. Orhan da buna ekleme yapıyor. Bu devletin merkezi Ankara il sınırları içerisindedir. Kimdir bu? Frigyalılardır. Lidyalılar Ege bölgesinde kurulmuşlardı. Urartular Doğu Anadolu, Van bölgesinde kurulmuşlardı. Hititler de Çorum, Yozgat, Alişar gibi bölgelerde kurulmuşlar. İyonyalılar da İzmir, Efes bölgesinde kurulmuşlardır. 2012 YGS'de çıkmış bir soru. Diyarbakır yakınlarında bulunan Çayönü yerleşim yerine ait aşağıdaki bilgilerden hangisinin erken dönemlerde bile malzemelerin yer değiştirdiğine ve olası bir ticaretin varlığına kanıt olarak savunulabilir? Şöyle bir baktığımız zaman av etkinliklerinde evcilleştirilmiş köpeklerin kullanılması. Bunun bir ilgisi yok ticaret ile. Tarımsal etkinliklerde değirmen taşları ve orakların kullanılması bu tarım olduğunun göstergesidir. Kolye yapımında çeşitli renklerde taş ve boncuklarla deniz kabuklarının kullanılması. Evet, Diyarbakır diyor. Diyarbakır denize kıyısı olmayan bir yerdir. Deniz kabuklarından bahsediliyor bu bölgeye. Demek ki bu ürünler ticaret yoluyla gelmiş, ticaretin varlığına bir kanıttır. Tahıl ambarları tarım olduğunun göstergesidir. Dokuma parçasının bulunması ise üretim olduğunun göstergesidir. 2010 YGS'de çıkmış soruyla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisinin cilalı taş devrini yontma taş devrinden ayıran özelliklerinden biri olduğu savunulamaz? Baktığımız zaman ikisinde ortak nokta nedir? Taş. Devirler o dönemde kullanılan araç gereçler üzerinden isimlendirilmiştir. Araç gereçler yönüyle ortak özelliklerdendir. Soruda da birbirini ayıran özelliklerinden biri değildir diye sorulmuş. 2009 ÖSS'de çıkmış bir soru.
Hititlerin ilk zamanlarında durumlarından hangilerinin feodal tımar sistemin uygulandığının göstergesi olduğu savunulabilir? Evet. Fethedilen toprakların yönetiminin prenslere verilmesi. Evet. Feodal demek neydi? Bir ülke içerisinde parça parça yönetimlerin alınması demek. Burada bir bölünmüşlük göstergesi var. Birin olduğu şıkkı eliyoruz. Diğerleri duruyor. A ve D seçeneği kaldı. Prenslerin kendilerine verilen topraklara karşılık savaş sırasında kralın ordusuna katılacak asker ve araba temin etmesi. Tabi burada tımar sistemi gibi bir durum var. O toprakları işletmeye karşılık ondan askeri destek de alınıyor. Ekonomilerinde hayvancılığın önemli bir yer tutması bunun herhangi bir feodal sistemle ilgisi yoktur. 2008 ÖSS'de çıkmış soruyla devam edelim. Yalnız bu bilgiyle aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? İlk çağda Mısır'da mimari eserler daha çok taştan yapıldığı halde Mezopotamya'da kerpiç ve tuğladan yapılmış. Taş Mısır'a nazaran daha az kullanılmıştır deniliyor. Hangisine ulaşılabilir demiş. Mezopotamya'da taş işçiliği dalında Mısır'ın etkisinde kalmıştır. Hayır, böyle bir etki söz konusu değildir. Birisinde taş daha çok ağır basılmış, diğerinde kerpiç ve tuğla. Mezopotamya'da sanattan çok bilime önem verilmiştir. Böyle bir kıyaslamaya da rastlayamayız. Mezopotamya mimarisinde dini duygu ve düşüncelerin etkisi olmuştur. Böyle bir bilgiye de ulaşamayız. Coğrafi durum ve yaşayış şartlarının farklı olması sanatta etkili olmuştur. Evet, bir bölgenin daha çok coğrafi konumu ve yaşayış şartları yaşantı tarzını, yapılan evleri, sanatı etkilemiştir. Diğer soruya geçelim. 2004 ÖSS'de çıkmış soru. Bu bilgiye dayanarak hangilerine ulaşılabilir? Alacahöyük'te bulunan ve milattan önce 2500 yıllarına ait olan kılıç dünyanın en eski kılıcı olarak bilinmekteyken 1996 yılında Malatya yakınlarındaki Aslantepe kazı bölgesinde bir prens ve yönetici mezarının içinde milattan önce 3300-3000 yıllarına ait üzerleri işlemeli kılıçlar bulunmuştur. Yani burada tarihi bir bilgi değişiklik göstermiş. Yeni bilgi ve belgeler ortaya çıkarak eski bilgi değişmiştir. Öncüllere bakalım. Yeni belgeler ortaya çıktıkça tarih yeniden değerlendirilmelidir. Evet.
Yapılan her yeni kazı eski bilgilerin yanlış olduğunu ortaya çıkarmıştır. Yapılan her yeni kazı, burada anahtar bir cümle var. Hepsini, yani yapılan her kazıyı bu işin içerisine almak doğru bir cümle olmaz. Kimi yapılan kazılardan böyle bir sonuç çıkmayabilir. 2'nin olduğu şıkkı eliyoruz ve sadece geriye A seçeneği kalıyor. Diğer soruya bakalım. 2003 ÖSS'de çıkmış soru. Öncüllü bir soru var burada. Durumlarından hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? Anadolu ile Mezopotamya arasında eski çağda var olan ticaret ilişkilerinin Orta Çağ'da Anadolu Selçukluları döneminde de devam etmesi ve önemini korumasında hangilerinin etkili olduğu söylenebilir deniliyor. İki bölge arasındaki ulaşım kolaylıklarının olması. Evet, bu olabilir. İkisi arasında ticaret her çağda devam etmiş. Birin olduğu şık kalsın. İki bölgenin üretimlerinin birbirinin gereksinimini karşılayacak nitelikte olması. Yani birbirlerinin gereksinimlerini karşılayacak nitelikte ki bu iş hala devam ediyor. 1 ve 2, 1 ve 2 dedik. İki bölge arasındaki siyasi sorunların bulunması. Arasında siyasi bir sorun varsa araları iyi olmaz. Ancak burada verilen bilginin dışına çıkmayacağımız için cevabımız Ceyhan diyoruz. Bu bilgiye dayanarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Mezopotamya'da Sus'ta bulunan taranmış üçgen, taranmış baklava dilimli motifler ve çizgiler içeren seramik çanakları Aşkabat yakınlarında Anav bölgesinde de rastlanmıştır. Hangisine ulaşılabilir diyor soruda. Buluntular insanlık tarihiyle ilgili bilgilere ulaşılmasını sağlamıştır. Evet, geçmişle ilgili bilgilere ulaşılmasını sağlanmış. Seramik sanatı farklı yerleşim yerlerinde aynı zamanda başlamıştır. Evet, farklı yerleşim yerlerinde aynı zamanda. Böyle bir bilgiye rastlayamayız. Çünkü aynı zamanla ilgili bir bilgi verilmemiş. Zamanla ilgili hiçbir şekilde bilgi verilmemiş. 2'nin olduğu şıkkı eliyoruz. A ve C seçenekleri kaldı. Üçüncü öncüle bakalım. İnsanlar seramiği gereksinimlerini karşılamada kullanmışlardır. Evet. Kullanabileceği çanaklara işte taranmış üçgen, taranmış baklava dilimli motifler, çizgiler içeren seramik çanakları Aşkabat yakınlarında aynı bölgelerde ihtiyaçlarını karşılamak için yapılmış.
1995 yılında çıkmış soruya bakalım. Anadolu'da bulunan yukarıdaki sanat eserlerinden hangileri Roma dönemine aittir deniliyor. Midas mezarı Frigyalılara aittir. İlk çağda bulunmaktadır bu. Birin olduğu şıkkı eleyelim. Bergama Tapınağı da yine aynı şekilde Bergamalılara aittir. Bunu da eliyoruz. Augustos Tapınağı Ankara'dadır. Hacı Bayram Veli Camii'nin yanındadır. Romalılardan kalma bir yerdir burası. Üçün olduğu şıkkı bekletelim. Bozdoğan Kemeri. Buna aynı zamanda Valens su kemeri de diyoruz. Bu da İstanbul'dadır. Romalılardan kalma bir eserdir. Augustos Tapınağı ve Bozdoğan Kemeri Roma dönemine aittir. Apollo Tapınağı ise Yunan medeniyetine aittir. Mitleriyle ünlüdür. İvriz kabartmaları da Hititlere aittir. 1995'te çıkmış diğer bir soru. İlk çağda yukarıdaki kavimlerden hangileri harf yazısını kullanmamışlardır deniliyor. Bununla da ilgili daha önceki sorularımız da var. Urartular ve Hititler çivi yazısını kullanmışlardır. Sağlıklı günler dileriz. İyi çalışmalar arkadaşlar.